Türk askerinin mühimmat ihtiyacının büyük bölümü Kırıkkale Ağır Silah ve Çelik Fabrikası'ndan karşılanıyor. Askerin Kuzey Irak operasyonlarında da sıklıkla kullandığı Fırtına namlusu işte burada üretiliyor. Bu namluların özellikleri nelerdir?
Bu namluların özellikleri 52 kalibre olup menzili 45 kilometre olan, nokta atışı saatte 120 atış yapabilme özelliğine sahip olan, tamamen Türk mühendisleri ve işçilerinden oluşmuş makine kimyanın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği toplardır.
Makine kimya endüstrisi sadece top namlusu üretmekle kalmıyor. Bazı ilklere de imza atıyor. Kurum %100 yerli üretim silah yapmayı başardı. Makine kimya endüstrisinin Türk Silahlı Kuvvetleri için ürettiği yeni piyade tüfeği işte bu. Adı Mehmetçik 1. Dünyadaki bütün piyade tüfeklerinin en iyi özellikleri işte bu silah üzerinde birleştirildi. Ve yapılacak çalışmalar sonunda yaklaşık 20 ay sonra Mehmetçik'in elinde işte bu silah olacak. Mehmetçik 1 adı verilen silah şu anda kullanılan G3, HK-33 ve Kalaşnikov'tan daha donanımlı. Mehmetçik 1'in üzerinde gece ve gündüz dürbünü, lazer pointer, bomba atar ve her türlü cihazı takmaya elverişli modüler el kundağı var. Silahtan namlunun ısınmasını önleyen özel bir çelik kullanıldığı için 20.000 mermi atabiliyor. Yani daha uzun ömürlü bir silah. Gaz piston sistemiyle çalışan Mehmetçik 1, 350, 500 ve 700 metre etkili menzile sahip olmak üzere 3 model halinde üretildi. Makine kimya dünya ile yarışacak 3 ayrı keskin nişancı tüfeği yapmayı da başardı ve Jandarma Genel Komutanlığı için JNG-90 testlerden tam not aldı.
Dünyada keskin nişancı tüfeklerden 1.1 santim. Etkili hedef çoksa, hedef hareketliyse ve kullanıcı hareketliyse bu yarı otomatik keskin nişancı.
Bu keskin nişancı tüfeğinin adı da Tufan 80. Yarı otomatik ve 100 metrede etkili atış gücü var. Makine kimya endüstrisi yerli üretim bu silahların seri üretimine geçmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yanıt bekliyor.